Merhaba arkadaşlar. Bugün Ford Oto hisse senedini e, beraber teknik ve temel analiz olarak değerlendireceğiz. E, bunun için öncelikle göstergelerimizi, indikatörlerimizi uygulayalım grafik üzerine. Öncelikle Bollinger Band, e, Moving Average ve Stochastic osilatörünü kullanıyoruz. Daha sonra hedef destek direnç seviyelerini görmek açısından da Fibo geri çekilmesini kullanalım grafik üzerinde. Evet, bunu da uyguluyoruz şu an. Uyguladıktan sonra detaylı analizini gerçekleştireceğiz beraber. Baktığımız zaman Cuma günkü endeksteki sert satıcılı seyirden sonra e, Ford Oto hisse senedinde de bir geri çekilme gözlemledik. Sert geri çekilme oldu o tarafta da. E, fakat baktığımız zaman destek seviyesinin üzerinde kaldığımız için e, önümüzdeki süreçte tekrardan toparlanma olma ihtimali yüksek olan bir hissede bulunuyoruz. Geri çekilmeler ilk etapta sekiz yüz elli altı destek seviyesi olarak göze çarpıyor. sekiz yüz elli altı destek seviyesi kırıldığı takdirde de yedi yüz elliye kadar bir geri çekilme gözlemleyebiliriz. Fakat herhangi bir sorun oluşturacağını düşünmüyorum. Ben geri çekilmeler olsa da hissede e, yine yukarı yönlü trendin önümüzdeki süreçte devam edeceğini düşünüyorum. Bundan dolayı geri çekilmeler alım fırsatı oluşturmaya devam edecektir. E, baktığımız kadarıyla zirve fiyatından sonra e, sürekli geri çekilmeler gerçekleşmiş hissede. Bu tabii ki endeksin e, duruşuyla da alakalı bir durum. Endeksteki geri çekilmeyle de alakalı bir durum söz konusu. Fakat e, hisse önümüzdeki süreçte toparlanma geldiği takdirde, yeni bir e, trend oluşturduğu takdirde, yukarı yönlü trend oluşturduğu takdirde kısa sürede bin iki yüz lira seviyesine kadar e, yükselişten söz edebiliriz, bahsedebiliriz. Bunun için tabii ki direnç seviyelerini takip ediyor olacağız. Direnç seviyesi de zirve fiyatı olan dokuz yüz seksen beş lira olacaktır. dokuz yüz seksen beş lira kırıldığı takdirde e, endeksin gücüyle de alakalı tabii ki endekste destek verirse e, Aralık ayına kadar e, bin iki yüz lira seviyesini görmemiz muhtemeldir bu hissede. Bundan dolayı pozisyonlarda kalmaya devam edebilirsiniz. Geri çekilmelerde de e, yine e, alım fırsatı olduğu için geri çekilmeler olduğu takdirde e, imkanı olan yatırımcılar varsa alım tarafına tekrardan pozisyonlarını artırabilirler. Alımlarını güçlendirebilirler. E, bunun sebebini de şu şekilde belirtebiliriz. E, Türkiye'de biliyorsunuz enflasyon yükseliyor sürekli. Yükselen enflasyondan kaynaklı olarak da şirket karlılıkları yüksek oluyor. Ford Oto'da Döviz geliri döviz üzerinden olduğu için doların artışı e, Ford Oto hisse senedine fazlasıyla yarıyor. Bundan dolayı baktığımız zaman zaten e, temel analize de baktığımız zaman on iki milyar yetmiş dokuz milyon beş yüz seksen yedi bin lira kar sağladığını görüyoruz. Hisse senedi A D D altmış altı altmış iki milyon üç yüz elli altı bin yedi yüz yedi, son dönem karı on iki milyar yetmiş dokuz milyon beş yüz seksen yedi bin. E, sermayesi de üç yüz elli milyon dokuz yüz on bin, yani sermayesinin çok çok üzerinde karlılık mevcut. Bu karlılıktan kaynaklı olarak da önümüzdeki süreçte temettü e, zaten veren bir şirket. Temettü yüksek gelebilir. Yüksek temettü verilebilir. Temettü verilmediği takdirde de yüksek bedelsiz verilebilir. Bunlar ikisi de zaten bizim için olumlu olacaktır. Yani hissede duran yatırımcılar için çok olumlu olacaktır. Alım e, fırsatı devam ediyor hissede. E, karlılık yüksek. Bundan dolayı önümüzdeki süreçte e, hissede e, bin iki yüz seviyelerini kısa sürede görmemiz muhtemel olacaktır. Diğer yandan endekse baktığımız zaman endeks tarafı e, bin pardon endeks tarafı yedi bin beş yüz seviyelerinde şu an. yedi bin sekiz yüz e, kırıldığı takdirde zaten kısa sürede e, sekiz bin lira seviyesini göreceğiz. sekiz bin lira seviyesini gördüğümüz takdirde kısa sürede de on bin lira seviyesini görmemiz mümkün olacaktır. Tabii ki orta vadede gerçekleşebilecek bu ihtimal, bir ihtimalden bahsediyoruz. on bin lira hayal değil tabii ki. sekiz bin lira kısa sürede geçilebilir. Enflasyon yüksek gelmeye devam ediyor. yüzde altmışın üzerinde gelen bir enflasyon verisi var. Enflasyon verisinin yüksek gelmesiyle de beraber önümüzdeki süreçte şirket karlılıkları daha da artacaktır. Bu da e, borsa tarafında yine olumlu yönde etkileyecektir. Geri çekilmeler sadece düzeltme ile sınırlı kalacağını düşünüyorum. Hem endeks tarafı hem hisse tarafı geri çekilmeler olduğu takdirde e, düzeltme ile alakalı bir durum olacaktır. Kar satışlarıyla alakalı bir durum olacaktır. Genel trendimiz, ana trendimiz yukarı yönlü devam, et, devam edecektir. Yukarı yönlü hareketler önümüzdeki süreçte borsa tarafı için devam edecektir. E, çok ucuz kalan hisseler var borsa tarafında, hala ucuzuz. Dolar bazlı hala ucuz hisseler var. Karlılığı yüksek olan sağlam hisselerde durmamız her zaman için bizim için de daha iyi olacaktır. Geri çekilmeler dediğim gibi öncelikle sekiz yüz elli, sekiz yüz elli kırılabilir, sorun olmaz. Geri çekilmeye devam etse de yedi yüz elliden sağlam bir desteğimiz var gibi duruyor. yedi yüz ellide tekrardan bir hareket, yukarı yönlü hareket gelebilir ama tabii ki sekiz yüz ellinin altına da düşmeyebilir. Buralardan destek bulup tekrardan yeni bir trend oluşturabilir. bin iki yüz liraya kadar da Aralık ayına kadar bin iki yüz lirayı görebileceğimizi tekrardan belirtebilirim.
Zaten göstergelerde dip seviyelerini görmüş vaziyette şu an. Diplerde şu an göstergeler tekrardan bir çıkışa geçecektir. Baktığınız zaman dipte yönünü döndürmeye başlıyor. Yönü döndükten sonra indikatörlerinde yeni bir trend oluşturmak için, güçlü bir trend oluşturmak için son demlerini doldurduğunu düşünüyoruz. Artık son hareketlerini gerçekleştirdiğini, aşağı yönlü son hareketlerini gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Bundan sonra yeniden bir trend yakalayıp zirve fiyatını da kırdıktan sonra yeni hareketle bin iki yüz lira seviyesini görmemiz zor olmayacaktır önümüzdeki süreçte. Genel anlamda hissenin gidişatı bu şekilde. Baktığınız zaman e, olumsuz hiçbir yönü yok. Hem temel analiz olarak hem e, teknik olarak hissede bir sıkıntı görmüyoruz. Önümüzdeki süreçte de bu e, yukarı yönlü trend artarak devam edecektir. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Yine takipte kalırsanız yeni hisselerle, yeni analizlerle e, karşınıza olmaya devam edeceğim.